Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında Nahil Suresinin altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetlerinin önümüze serdiği ibret tablolarına bakmaya başlayacağız. Nasip olursa bu program ve önümüzdeki birkaç program bu konuyu e, içine alacak. Önce bu ayetlerden birincisini okuyalım. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan, insanların kurduğu kovanlardan evler edin. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan, insanların kurduğu kovanlardan evler edin diye başlıyor bu iki ayeti kerime. Bu iki ayeti kerimede ele alınan konu kainatın, kainat kitabının en parlak, en göz kamaştırıcı ayetlerinden bir tanesi. Ve Kur'an içerisinde de son derece önemli bir yere sahip. Hatta Nahil suresi gibi oldukça uzun bir surede bu ismi almış durumda. Balarısının kendisine bir ilahi sanat eseri olarak baktığımızda ondaki mucizeleri saymakla bitiremiyoruz. Ondaki mucizeleri saymakla bitiremediğimiz gibi bal arısından söz eden bu iki ayet-i kerimedeki mucizeler de saymakla bitecek gibi değil. Bal arısı hakkında öğrendiğimiz ne varsa her yeni şey hala öğrenmeye devam ediyoruz. Hatta tanımaya bile yeni başladık diyebiliriz. Bal arısı hakkında öğrendiğimiz her yeni şey şu hakikatinde altını bir daha çiziyor ki gerek bal arısının kendi üzerindeki ilahi sanat mucizeleri, gerekse bize bal arısından bahseden bu iki ayeti kerimedeki icaz eserleri saymakla gerçekten bitecek gibi değil. Şimdi biz bu programda ve bunu takip eden birkaç programda nasip olursa bir tadımlık bal kabilinden bu mucizelerden şöyle birkaç tanesine kısaca ibret nazarıyla göz atmaya çalışacağız. Bu arada şunu da belirtmeden geçmeyelim ki bal arısı hakkında bizim bütün bildiklerimiz, neredeyse bütün bildiklerimiz diyecek kadar e, çoğunluğu, onun hakkındaki bilgilerimizin çoğunluğu daha geçen yüzyıldan, yani yirminci yüzyıldan, hatta yirminci yüzyılın ortalarından itibaren öğrenmeye başladığımız şeyler denilebilir. Fakat dönüp de Kur'an ayetlerine baktığımız zaman, Nahil suresinde bize bal arısından söz eden ayetlere baktığımız zaman, bizim şu günlerde öğrendiğimiz, öğrenmeye başladığımız ne varsa hepsiyle ilgili bir işareti bu iki kısacık ayette buluyoruz değerli izleyiciler.
İşte hem balarısının üzerindeki hem de balarısından söz edilen ayetler üzerindeki icaz eserleri her buluşumuzla beraber birer yıldız gibi parıl parıl parlıyor. Şimdi ilk kelimeden itibaren başlayacak olursak, Rabbin bal arısına ilham etti derken, buradaki vahiy kelimesi tabi bal arısı söz konusu olduğunda bizim ilham sözcüğüyle ifade edeceğimiz bir hadise. Fakat burada Rabbin bal arısına ilham etti derken o kelimede iki önemli nükte hemen dikkatimizi çekiyor. Bir defa Rab isminin kullanılması ki burada Rab isminde daha önceki programlarımızda da temas ettiğimiz gibi hem bir yandan mutlak sınırsız bir ma- e, malikiyet hem de bir terbiye edicilik anlamı var. Bu noktaya ayet dikkatimizi özellikle sevk ediyor. Yani bu bal arısının ardı ardına sergilediği şu harikulade işler gelişi güzel kazanılmış beceriler değil, sokakta bulunmuş nimetler değil. Bal arısı bunu kendisi geliştirmiş de değil, ancak bu bir terbiye fiilinin sonucunda ona ihsan edilmiş kabiliyetler, becerilerdir. Yani bal arısı bir maksat için yaratılmıştır, bir amaç için yaratılmıştır ve o amaca uygun şekilde vücut yapısına kavuşturulmuş ve yine o amaca uygun şekilde terbiye edilmiş, geliştirilmiştir. Bu birincisi. Ama Rabbüke kelimesinde, yani senin Rabbin sözcüğünde bunun ötesine de bir işaret var. Eğer hadise sadece bal arısının terbiyesiyle, onun amacına uygun bir şekildeki gelişimiyle ilgili olarak kalsaydı, burada senin Rabbin değil de bal arısının Rabbi tabirinin kullanılması daha doğru olur gibi gözükebilirdi. Çünkü rububiyet dediğimiz zaman Yüce Allah'ın bütün mahlukatına yönelik hem tür olarak hem de birey olarak bütün mahlukatına yönelik ayrı ayrı rububiyetler vardır. Dağlara yönelik bir rububiyeti, çiçeklere yönelik bir rububiyeti, yeryüzüne yönelik bir rububiyeti, yıldızlara yönelik bir rububiyeti olduğu gibi o türler içerisinde her bir bireye yönelik de ayrı bir rububiyeti vardır ki burada bal arısı ile ilgili olarak anlatılacak özellikler birinci planda bir defa bal arısına yönelik rububiyetle ilgili olduğu için ayetin bal arısının Rabbi sözüyle başlaması bize daha mantıklı gibi gözükebilir. Ancak ayet böyle yapmamış, senin Rabbin tabiriyle bu hadiseleri bize anlatmaya başlamıştır. İşte bu da açıkça gösteriyor ki bal arısının terbiyesindeki esas amaç bal arısına yönelik bir e, hikmetten ziyade biz insanlara yönelik hikmetleri içeriyor. Biz insanlara yönelik ilahi rububiyetin içinde bir aşama teşkil edecek, bir parça teşkil edecek şekilde balarısı terbiye edilmiştir ki bu Kur'an'ın pek çok ayetinde dikkatimizi çektiği o ilahi hikmetin yine gereği olarak karşımıza çıkıyor değerli izleyiciler. Balarısı bu kainatta bir muhteşem eserdir. Tıpkı bu muhteşem eserin bir parçası olduğu bütün gibi ve o bütünde yer alan diğer eserlerde olduğu gibi balarısı da bizimle ilgili bir şekilde düzenlenmiş, bize yönelik hikmetler içerisinde yaratılmıştır. Kur'an güneşi gösterirken de bizimle ilgili yönünü gösterir. Ayı gösterirken de, yeryüzünü gösterirken de, yeryüzünde veya gökte olup bitenleri anlatırken de yine bizimle olan ilgisini, bize yönelik hikmetleri dikkatimize çeker. Ve daha önceki programlarımızdan da hatırlanacaktır. Yerde ve göklerde ne varsa hepsinin hizmetimize sunulduğundan bahseder. İşte bal arısından bahseden ayette senin Rabbin tabiriyle bize şunu hatırlatıyor ki her birimizle doğrudan doğruya birey olarak her birimizle ilgili olarak bal arısında güdülen, bal arısının yaratılışında, yaşayışında ve gelişmesinde güdülen ilahi maksatlar, hikmetler vardır. Ve bununla bize ayet-i kerime demek istiyor ki ey insan, senin akıl erdiremediğin henüz yüzyıllarca çalışmadan sonra bir iki tanesini yeni tanımaya başladığın şu beceriler, bal arısının kendi eseri olmadığı gibi senin ona kazandırdığın beceriler de değildir. Sen onu terbiye etmedin, sen onu ehlileştirmedin, sen onu kendine hizmetkar etmedin. Eğer onu yaratan, bal arısını yaratan, onu senin hizmetine uygun bir terbiye altına sokmuş olmasaydı, sen kendi gücünle bal arısını kendine hizmetkar edemezdin. Onun için onu kim sana hizmetkar ettiyse onu bil, onu tanı, ona karşı şükründe nankörlük etme manası var. Şimdi bu manaları dikkate aldıktan sonra geliyoruz bal arısının ilhamına, bal arısının eriştiği o ilahi ilhama. Şimdi bu da iki şekilde cereyan ediyor. Bir yandan bal arısına yapacağı işlerin öğretilmesi, diğer yandan da bal arısının bu işlere, bu görevlere elverişli bir şekilde yaratılması. Yani hem ilham şeklinde bir emirle hem de tekvini emirle, yani o yaratılışının diliyle bal arısına bir ilham verilmiş oluyor. Bal arısının vücuduna baktığımızda Gözlerinden, petek gözleri olsun, o polenizasyon üzerinde hassas olan o nokta gözleri olsun, antenler, bacakları, o üç çift bacaktan her birinin çok özel şekilde yapılmış olması, onlara asılmış torbalar, sıyırma çubukları, bal mumu tabakaları, bal yapma mideleri, iki midesi var bal arısının ki ileride buna da temas edeceğiz. Ve bunlar gibi bütün özelliklere baktığımızda bal arısının bal yapmak üzere ilhama mazhar olduğunu tekvin diliyle anlayabiliyoruz. Eğer bal arısına mesela mor ötesi ışığı görecek bir özellik, bir yetenek verilmişse bu ne demektir? Sen git mor ötesi renkli çiçeklere kon demektir. Bal mumu tabakaları verilmişse bununla bal mumu üret demektir. Bu ilhamın tekvin diliyle olan kısmı. Ve bütün bu yapılara, bal arısının bütün bu özelliklerine, yaşayış tarzına ve çevresine baktığımız zaman ve onun diğer mahlukatla e, ilişkilerine baktığımız zaman bütün bunlar bize çok fasih bir dille şunu gösteriyor ki bal arısı bal yapmak üzere emir almış, ilhama mazhar olmuştur. Ancak bu ilhamın tekvin dilinden başka bir de yol göstericilik şeklinde bir başka yönü var ki onu da nasip olursa bundan bir sonraki programımızda ele alacağız değerli izleyiciler. Bir sonraki programımızda buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.